Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Raşit Tunç. Her zamanki gibi konularımızı adı üstünde benzetme, şifreleme yani kodlamalarla işlemeye çalışacağız. Bugün yine çok güzel şekilde kodlamalarımız var. Dersimize geçelim arkadaşlar. Anadolu uygarlıkları diyor. Önceki videomuzda Mezopotamya uygarlıklarını işlemiştik. Şimdi Anadolu uygarlıklarını işleyeceğiz. Çatalhöyük diyor arkadaşlar. Bakın Çatalhöyük Konya'da, dünyanın ilk şehri olarak kabul ediliyor. Göbekli Tepe Şanlıurfa'da dünyanın ilk tapınağı olarak kabul ediliyor. Evet, özellikle Göbekli Tepe son yıllarda aşırı miktarda hem yurt içinden hem yurt dışından turist çekiyor. Dünyanın ilgi odağı olmuş halinde. Şimdi arkadaşlar Hititlere geçeceğiz. Biz Anadolu uygarlıklarını işliyoruz. Anadolu uygarlıkları yani Anadolu'da yani Türkiye'de arkadaşlar. Bu Anadolu uygarlıkları bizim ülkeyi kapsıyor. Türkler ne zamandan beri Anadolu'da arkadaşlar? 1071 Malazgirt Zaferi'nden beri Anadolu'da, yani 1000 yıldır Anadolu'dayız arkadaşlar. Evet, şifremize geçiyoruz arkadaşlar. Şifremiz şu: İtlerle kuşların anaları Çorum'da kardeş olmuşlar. Evet, it yani köpek de diyorlar. Evet, neymiş arkadaşlar? İtler. Bu it demek Hitit. Evet, Hititlerin özellikleri yani bunlar. Kuş ne arkadaşlar? Pankuş Meclisi. Evet, Pankuş Meclisi'nde ne yapıyormuş Hititler? Devleti yönetiyor. Bakın arkadaşlar burada anaları çoğul ekimiz var. İki tane ana var. Bir tanesi ne arkadaşlar? Anal yıllıkları. Bakın ana. Evet, Hititler anal yıllıklarıyla tarih yazıcılığını başlatmışlar. Biz Hititlerin bu tarih yazıcılığında oldukça objektif olduğunu düşünüyoruz. Sebebi şu arkadaşlar, objektifin diğer anlamlarını da söyleyelim. Objektif diğer anlamı ne? Tarafsız. Yani tarafı yok. Evet, objektif, tarafsız. Bir diğer ismi ne? Nesnel.
Biz Hititlerin bu şekilde olduklarını düşünüyoruz. Sebebi ne arkadaşlar? Çünkü Hititlere bakıyoruz. Güçlü yanlarını yazdıkları gibi zayıf yanlarını da yazmışlar. Biz de onun için ne diyoruz? Hititler tarih yazıcılığında oldukça objektif davranmışlar. Çünkü hem güçlü yanlarını söylüyorlar hem zayıf yönlerini söylüyorlar. Evet. Çorum. Şimdi anal yıllıkları dedik. Bir tane daha ana var arkadaşlar. Öbürü ne? Tavannanna diye bir kraliçeleri var arkadaşlar. Evet. Bakın burada da ne var arkadaşlar? Ana sözcüğü var. Evet. Tavannanna kraliçeleri neyi gösteriyor? Kadına önem verdiklerini gösteriyor. Bu kraliçe devlet yönetiminde oldukça ne? Etkili. Çorum ne arkadaşlar? Başkentleri. Evet, Çorum'un bir o zamanki ismi ne? Hattuşa. Evet. Kardeş ne demek arkadaşlar? Biz kardeşe kardeş diyoruz. Pardon. Şuraya yazalım. Kadeş Antlaşması diyoruz. Evet. Kardeşe ne demişiz arkadaşlar? Kadeş Antlaşması. Kadeş Antlaşması'nın özelliği ne arkadaşlar? Dünyada bilinen ilk yazılı antlaşma. Evet, bu antlaşma ne? Önce savaşıyorlar, sonra savaş sonucunda ne yapıyorlar? Antlaşma yapıyorlar. Kimle kimin arasında olmuş? Hititlerle Mısırlılar arasında olmuş arkadaşlar. Evet, olmuşlar kelimesi diye bir şey yok arkadaşlar. Cümlemize ne olsun diye, uygun olsun diye bunu bu şekilde tamamladık. Şimdi Hititleri geçiyoruz. Frigler. Evet arkadaşlar, bu Friglerle ilgili şifreyi önce öğrencim buldu, sonra biz bunu gittik başka bir sınıfla geliştirdik arkadaşlar. Bu şifrede hem benim hem onlarca öğrencimin emeği var. Buradan öğrencilerime ne yapıyorum? Sevgilerimi yolluyorum. Allah yollarını açık etsin. Evet, şimdi arkadaşlar Friglere geçiyoruz. Friglerin şifresi şu. Friglerin kralı olan Midas altın çengelli iğnesini Ankara'daki tarlasında buldu. Evet, hemen geçelim arkadaşlar, şifremizi açmaya çalışalım. Friglerin kralı olan Midas. Friglerin Midas diye bir kralı var. Kulaklarıyla meşhur. Evet, buradaki altın neyi arkadaşlar? Bir de dokunduğu her şeyi altına çeviriyor. Hatta o kadar şey oluyor ki suyu eline alsa su bile altın oluyor.
Evet, bu bir ne arkadaşlar? Efsane. Neymiş bu? Efsane. Evet. Yani gerçekte öyle bir şey yok. Bu bir ne çocuklar? Efsane. Şimdi arkadaşlar bakın bu suya dokununca bile altın oluyor. Artık Midas ne diyor? Midas diyor ki bu özellik artık zor olmaya başladı. Çünkü her şey altın olsa susuz kalırız değil mi? Su içemeyiz. Evet. Çengelli iğne. Evet. Frigler çengelli iğneyi bulmuşlar arkadaşlar. Bakın size çengelli iğne getirdim. Bu bir ne arkadaşlar? Çengelli iğne. Evet. Bakın şöyle açıyorum. Şu taraf toplu iğne gibi duruyor bu iğne. Şu taraf çengel. Şu gördüğünüz taraf çengel. İğne ile çengel yan yana gelse ne olur? Çengelli iğne olur. Evet. Bunu da şuraya alalım arkadaşlar, çengelli iğnemizi. Bu arada benim annem bu çengelli iğneye firkete derdi arkadaşlar. Firkete. Siz de annenize sorun bakalım buna ne diyormuş. Evet, bunun bir diğer ismi ne? Fibula. Evet, bunun ismi çengelli iğne. Evet, üçü de ne arkadaşlar? Aynı anlamda. Annelerimiz genellikle çengelli iğne demezler, fibula demezler. Annelerimiz firkete derler arkadaşlar. Evet, Ankara ne arkadaşlar? Friglerin başkenti Ankara'ymış. O zamanki ismi Gordion. Evet, tarla ne arkadaşlar? Tarla, bakın burada tar var. Tarım. Tarlayla tarım birbirinden geliyor. Şimdi bakın arkadaşlar, Frigler tarıma o kadar çok önem vermişler, o kadar çok önem vermişler ki demişler ki kim saban kırarsa, öküz öldürürse biz onların cezalarını idam olarak vereceğiz. Evet, bu kadar ki tarıma önem veriyorlar. Öküzün tarımla bir ilgisi var mı? Evet var, çünkü eskiden traktör yokken bu traktör yerine ne kullanılıyordu? Öküz, at kullanılıyordu. Evet. Arkadaşlar iyonlara geçtik. Bakın iyonlar. İyonlarla ilgili şifremiz şu. Polis İzmir şehrindeki Artemis Tapınağı'na 10 pide getirdi. Evet. Pideler ne olacak arkadaşlar? Mangal mı olacak pideler? Şimdi şaka maka bir yana hemen şifremizi açmaya çalışalım arkadaşlar. Polis neyin nesi arkadaşlar? Şu.
İyonlar şehir devletleri halinde yaşıyorlar ve bu şehir devletlerine polis adı veriliyor. Evet, neden İzmir dedik? Çünkü İyonlar İzmir'de de faaliyet göstermişler ve Artemis Tapınağı İzmir'de. Artemis Tapınağı İzmir'de. Aynı zamanda Artemis Tapınağı İyonlara ait. Peki buradaki 10 ne arkadaşlar? İyon. Evet, buradaki 10 ne arkadaşlar? İyon. Pi ne arkadaşlar? Uzun bir bilim adamlarımız var. Matematikteki pi'den aklınıza getirebilirsiniz. Pi, Pisagor, Thales, doktorlar Hipokrates yemin ediyorlar. Hipokrat yemin ediyorlar. Hipokrat da diyebilirsiniz. Hipokrates de diyebilirsiniz. Evet, bir tane de tarihçimiz var. Bu kim? Herodot. Arkadaşlar bakın Pi'yi alıyorum, çekiyorum, hemen ne yapıyorum? Pisagor diye başlıyorum ve bu uzun bilim adamlarını hemen şak diye şablon halinde söyleyeceğim. Pisagor, Thales, Hipokrates, Herodot şeklinde. Evet, D ne arkadaşlar? Buradaki deniz ticareti. Bakın burada D var. Evet. İyonlar deniz ticaretinde çok ama çok ne yapmışlar? Gelişmişler. Öbür D ne arkadaşlar? Demokrasi. Evet, iyonlarda ne gelişmiş? Demokrasi gelişmiş. Urartulara geçtik arkadaşlar. Bakın Urartular. Şuradaki tu'yu alıyorum arkadaşlar. Yan tarafa getireceğim. Tuşpa oluyor. Evet. Urartu neymiş? Buraya getirdim. Tuşpa. Tuşpa neresi arkadaşlar? Van. Urartular aynı zamanda ne yapmışlar? Barajlar yapmışlar, kanallar yapmışlar ve kaleler yapmışlar. Ve Urartular da önceki işlediğimiz medeniyetler gibi çok tanrılı dine inanmışlar. Evet arkadaşlar, çok tanrılı din ne demek? Mesela diyelim ki arı var, çiçek var, bal var, insan var, güneş var ve çok tanrılı din adı üstünde olduğu gibi çok tanrıya inanıyorlar. Diyorlar ki arıların da tanrısı var, çiçeğin de tanrısı var, insanın da tanrısı var, güneşin de tanrısı var, her şeyin bir tanrısı var diyorlar. Peki bu medeniyetlere tek tanrılı din de gönderilmiş midir? Evet, gönderilmiştir. Müslümanlık gibi tek tanrılı dinler arkadaşlar çok tanrıya ne yapıyor? Karşı çıkıyor, böyle şey olmaz diyor. Müslümanlık gibi tek tanrılı dinler ne diyorlar? Tek bir tanrı var, yani tek bir Allah var. Çünkü diyorlar ki eğer çok tanrı olsa bunlar birbirleriyle anlaşamazlar, düzen bozulur, kargaşa çıkar. Öte yandan arkadaşlar Müslümanlık gibi tek tanrılı dinler şunu da düşünüyor. Diyorlar ki arı okula gitmediği halde çiçeklere konuyor ve bal yapıyor ve bu bal insan vücuduna, insan hücrelerine uygun. Arı okula gitmediği halde nasıl insana uygun bal yapabiliyor? Demek ki diyorlar ki tek bir Allah hem arıyı biliyor, hem çiçeği biliyor, hem balı biliyor, hem insanı biliyor, hem güneşi biliyor ve hepsini birbiriyle uyumlu yapıyor ve birine hükmetmeyen hiçbirine ne yapamaz? Hükmedemez diye düşünüyorlar. Evet, bu konuyu da geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Lidyalılara geçiyoruz. Lidyalılarla ilgili şifremiz ne? Lidyalılar paralarıyla Manisa Sardes'te krallar gibi yaşadılar. İşin içine arkadaşlar müzik de koyuyoruz. Yani hafızamız tekniklerinden ne yapıyoruz? İşin içine duygularımızı katarken, krallar gibi derken ne yapıyoruz? İşin içine duygu da katıyoruz, müzik de katıyoruz. Bu şekilde hafızamızda uzun süre kalmasını sağlamaya çalışacağız. Şimdi neyi arkadaşlar? Lidyalılar paralarıyla Manisa Sardes'te krallar gibi yaşadılar. Ne arkadaşlar? Lidyalılar parayı bulmuşlar. Peki Lidyalılar parayı bulmadan önce ne vardı arkadaşlar? Takas vardı. Takas ne arkadaşlar? Diyorsun ki ben sana 3 kilo demir vereyim, sen bana 1 kilo bakır ver. Ben sana 3 tane tavuk vereyim, sen bana bir tane koyun ver. Veya ben sana 6 kilo domates vereyim, sen bana 2 kilo muz ver gibisinden. Arkadaşlar Lidyalılar parayı bulunca artık bu takas usulü ne oluyor? Yavaş yavaş son buluyor. Lidyalıların başkenti neresi arkadaşlar? Manisa Sardes. Neresiymiş? Manisa Sardes. Evet, krallar gibi yaşadılar ne demek arkadaşlar? Lidyalılar kral yolunu yaptılar. Kral yolu. Kral yolu arkadaşlar bir ticaret yolu. Bir ne yoluymuş? Ticaret yolu. Evet, İpek yolu gibi, baharat yolu gibi bir ne yolu bu? Ticaret yolu. Arkadaşlar bakın, hem yazılılarda hem bursluluk sınavında hem diğer Türkiye çapındaki sınavlarda muhakkak bu soruyu sorarlar. Neyi sorarlar arkadaşlar? Ticaret yolu sadece ticaret demek değildir. Ticaret yolu aynı zamanda kültürleşmenin olduğu bir yoldur. Biz önceki videoda ne dedik arkadaşlar? Asurlular Anadolu'ya ticaret için geliyorlar ama Anadolu halkına bir de neyi öğretiyorlar? Yazı yazmasını öğretiyorlar.
Bakın önceki videoda da söyledik, burada da söylüyorum. Ticaret yolu sadece ticaret yolu demek değildir. Ticaret yolunda insanlar sadece para kazanmıyor. İnsanlar bir de birbirlerinden ne öğreniyorlar? Kültür öğreniyorlar, yazı yazmayı öğreniyorlar. Hatta hatta insanlar birbirinden din bile öğrenebilirler. Evet. Bunun üstünde özellikle durun arkadaşlar, bunu sınavlarda çok soruyorlar. Ticaret yolunda insanlar ne yapıyorlar? Birbirlerinden kültür öğreniyorlar, yazı öğreniyorlar, her şeyi öğreniyorlar. Mesela bir örnek verelim arkadaşlar. Ticaret yolunda mesela adamı görüyorlar. Adam yumurtayı pişiriyor, yumurtanın üstüne pul biber döküyor. Diğerleri görüyor bunu. Sen ne yapıyorsun diyorlar. Diyorlar ki ben yumurtanın üstüne pul biber döktüm. O zaman bunu görenler ne diyor? O zaman diyorlar ki biz de gidelim evde yumurta pişirelim. Yumurtanın üstüne pul biber dökelim. Ne yapıyorlar? Birbirinden etkileniyorlar. Evet. Arkadaşlar, önceki videoyla şu anki video Mezopotamya uygarlıkları ve Anadolu uygarlıkları olarak 8 tane uygarlık gördük arkadaşlar. 8 tane uygarlık gördük. Bunların arasında benim en çok hoşuma giden şifreleme, kodlama Sümerlerle ilgili olan oldu. Sümerler eşittir neydi? Zeytinyağı. Peki arkadaşlar, bu 8 uygarlıktan en çok şifresi hoşuna giden sizinki hangisi? Bunu yorumlarınızda ne yapmanızı istiyorum? Belirtmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.